Kebabımız için neler kullanacağız? 250 gram kadar kuşbaşı etimiz, 1 adet havuç, 1 adet patatesimiz, 1 su bardağı kadar bezelyemiz, 2 diş sarımsağımız, ondan sonra 1 adet kuru soğanımız, 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz. Sosumuz içinse kullanacağımız malzememiz 1 su bardağı kadar yoğurdumuz, 1 adet yumurtamız, 1 yemek kaşığı kadar unumuz, 1 tatlı kaşığı kadar da limon suyumuz olacak. Tenceremizin içine az bir yağımızı ilave edeceğiz. Onu ilave ettikten sonra tekrardan havuçlarımızı soyup küp küp doğrayacağız, içine ilave edeceğiz. Onu iyice bir kavuracağız. Kavurduktan sonra etlerimizi ilave edeceğiz. Etlerle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Onu biraz kavurduktan sonra hem lezzetli olacak hem de güzel olacak. Az bir karabiberimizi ilave edeceğiz. Yeteri kadar suyumuzu ilave edeceğiz. Suyumuzu ilave ettikten sonra o biraz bir kaynasın. Güzelce bir şekilde bir pişsin. Piştikten sonra tekrardan içine bezelyemizi, patatesimizi dahil edeceğiz. Ondan sonra ayrı bir kabımızı içine hemen yumurtamızı, yoğurdumuzu, unumuzu, limon suyumuzu ilave edeceğiz. Az bir suyla beraber karıştırdıktan sonra onu da içine dökeceğiz. Doktor sıvı tuzumuzu da döktükten sonra güzelce bir şekilde tekrardan bir 10-15 dakika bir kaynayacak. Kaynadıktan sonra sunumu yapacağımız tabağımıza koyup afiyet edeceğiz. Hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.